Merhaba. Bugün sevgili Osho'nun bir konuşmasını ve o konuşmanın içerisinde yaptığı bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Seminerlerimde sıkça kullandığım ve okuduğum, çok sevdiğim bir hikaye. Umarım sizlerin de kalplerine dokunur. Hatırlaman gereken en temel şey, kendini iyi, coşkulu hissettiğinde bunun her zaman böyle olacağını düşünmeye başlamaktır. Anı neşeyle, olabildiğince mutlu bir şekilde gelmek ve gitmek zorunda olduğunu bilerek yaşa. Tıpkı tüm aroması ve tazeliğiyle evine giren ve sonra arka kapıdan çıkan bir esinti gibi. Bu en temel şeydir. Eğer coşkulu anlarını kalıcı kılmayı düşünürsen, onları yok etmeye başlarsın. Yaşandıkları zaman minnettar ol. Gittikleri zaman varoluşa teşekkür et. Açık ol. Bu defalarca olacak. Yargılayıcı olma, seçici olma, seçimsiz olmaya devam et. Evet, çok mutsuz olacağın anlar olacak, ne olmuş? Öyle mutsuz ve hayatlarında tek bir coşkulu an bile yaşamamış insanlar var ki, sen çok şanslısın. O da geçecek. O yüzden takılıp kalma, dert etme. Tıpkı gün ve gece gibi neşeli anlar da var, hüzünlü anlar da. Onları doğanın ikiliğinin bir parçası olarak kabul et. Oldukları gibi. Sen yalnızca bir izleyicisin. Ne mutlu olursun ne de mutsuz. Mutluluk gelir ve gider, mutsuzluk gelir ve gider. Bir şey her zaman kalır. Her zaman o şey izleyicidir. İzleyen, tanık olandır. Yavaş yavaş izleyiciye odaklan. Günler gelecek, geceler gelecek, yaşamlar gelecek ve ölümler gelecek. Başarı gelecek, başarısızlık gelecek. Ama sen izleyiciye odaklanırsan, çünkü içindeki tek gerçeklik budur. Her şey geçici bir fenomendir. Yalnızca bir an için sözlerimi hissetmeyi dene. Sadece izleyici ol.
Güzel diye hiçbir ana takılma ve üzücü diye hiçbir anı itip kakma. Ömürlerdir yaptığın şey bu. Henüz başarılı olamadın ve asla başarılı olamayacaksın. Ötesine geçmenin, ötesinde kalmanın tek yolu tüm bu değişen fenomenleri kendini onlarla özdeşleştirmeden izleyebileceğin bir yer bulmaktır. Sana eski bir sufi hikayesi anlatacağım. Bir kral sarayında bilgelere sormuş. Kendim için çok güzel bir yüzük yapıyorum. Var olan en güzel elmaslardan birine sahibim. Yüzüğün içine benim için en çaresiz anlarda faydalı olacak bir mesaj saklamak istiyorum. Bu küçük, bu çok küçük bir şey olmalı ki yüzükteki elmasın altına saklanabilsin. Bunların hepsi bilge adamlarmış. Hepsi alimmiş. Muazzam sözler yazabilirlermiş. Ama o çaresizlik anlarında yardımcı olacak ve en fazla iki ila üç sözcük uzunluğunda olacak bir söz yazmak. Düşünmüşler, kitaplarını araştırmışlar ama hiçbir şey bulamamışlar. Kralın tıpkı babası gibi gördüğü yaşlı bir hizmetkarı varmış. Geçmişte babasının hizmetkarlığını da yapmış. Kralın annesi çok genç yaşta ölmüş ve bu hizmetkar onunla ilgilenmiş. O yüzden ona hiçbir zaman hizmetkar muamelesi yapılmamış. Kralın ona saygısı büyükmüş. Yaşlı adam şöyle demiş. Ben bilge, bilgili ya da alim bir insan değilim. Ama mesajı biliyorum. Çünkü yazılabilecek tek bir mesaj var. Ve bu insanlar o mesajı sana veremezler. Bu mesajı yalnızca bir mistik, kendinin farkında olan bir adam verebilir. Bu saraydaki uzun yaşamımda her türden insanla karşılaştım. Bir keresinde de bir mistikle. Babanızın misafiriydi ve ben onun hizmetindeydim. Buradan ayrılırken hizmetlerim karşılığında bir armağan olarak bana bu mesajı verdi. Yaşlı adam küçük bir kağıda mesajı yazdı. Kağıdı katladı ve krala şöyle dedi. Okumayın. Yüzüğün içine koyun yeter. Sadece diğer her şey yetersiz kaldığında, başka çıkış yolu bulamadığınızda okuyun.
O an kısa bir süre sonra gelmiş. Ülke işgal edilmiş ve kral krallığından olmuş. Canını kurtarmak için atına atlamış ve peşindeki düşman askerlerinden kaçmaya başlamış. O tek başınaymış. Düşmansa kalabalık. Kral yolun bittiği bir yere, bir çıkmaza gelmiş. Önünde yalnızca kayalıklar ve derin bir vadi varmış. Oraya düştüğü anda işi bitermiş. Geri de dönemiyormuş. Çünkü düşman peşindeymiş. Ve kral atların toynak seslerini duyabiliyormuş. Ne ileri gidebilmiş ne de geri. Başka bir yol da yokmuş. Kral aniden hatırlamış. Yüzüğü açmış, kağıdı çıkarmış ve kağıtta muazzam bir değere sahip küçük bir mesaj varmış. Kağıtta şöyle yazıyormuş. Bu da geçer. Kral cümleyi okuduğunda içini derin bir huzur kaplamış. Bu da geçer. Ve geçmiş de. Her şey geçer. Hiçbir şey bu dünyada kalmaz. Peşindeki düşmanlar ormanda kaybolmuşlar, farklı bir yola sapmışlar. Birden toynak sesleri azalmış ve sonra tamamen kaybolmuş. Kral, hizmetkar ve o yabancı mistiğe minnettarmış. O sözler mucize niteliğindeymiş. Kağıdı katlamış, tekrar yüzüğün içine koymuş, ordularını toplamış ve krallığını geri almış. Ve zafer içinde başkente krallığına dönerken tüm şehirde kutlamalar, danslar ve müzik varmış. Kral kendisiyle gurur duymuş. Yaşlı adam orada kraliyet arabasının hemen yanındaymış. Krala şöyle demiş. Şimdi uygun bence. O mesaja tekrar bakın. Kral, ne demek istiyorsun diye sormuş. Ben zafer kazandım. İnsanlar kutlamalar yapıyor. Çaresiz değilim, çıkışı olmayan bir durumda değilim. Dinleyin demiş yaşlı adam. Aziz'in bana söylediği şuydu. Bu mesaj yalnızca çaresiz anlar için değil, aynı zamanda mutlu anlar içindir. Bu yalnızca yenilgiye uğradığın anlar için değil, zafer kazandığın anlar içindir. Yalnızca sonuncu olduğun zamanlar için değil, birinci geldiğin zamanlar içindir. Ve kral yüzüğü açıp mesajı tekrar okumuş. Bu da geçer. Ve aniden kutlamalar yapan, dans edip müzikler çalan o kalabalığın tam ortasında aynı huzuru, aynı sessizliği hissetmiş. Ama gurur yokmuş, ego yokmuş.
Her şey geçer. Kral yaşlı hizmetkarından arabaya gelip yanına oturmasını istemiş. Başka bir şey var mı? Her şey geçer. Mesajın bana çok yardımcı oldu. Yaşlı adam yanıtlamış. Aziz'in söylediği üçüncü şey şuydu. Unutma, her şey geçer. Yalnızca sen kalırsın. Sen sonsuza dek bir tanık olarak kalırsın. İşte bu. Her şey geçer ama sen kalırsın. Sen gerçekliksin. Diğer her şey bir rüya. Güzel rüyalar vardır, kabuslar vardır. Ama güzel bir rüya, bir rüya ya da bir kabus önemli değil. Önemli olan rüyayı kimin gördüğüdür. Gören kişi var olan tek gerçekliktir. Umarım küçücük de olsa her birimizin kalbinde sıcacık bir gülümseme yaratmıştır. Sevgimle.